Yani onların haber bir şey olur mu?
Ramazan ayının vazgeçilmezi olan tahinli sofralardaki yerini aldı. Geçen yıl dört liraya satılan tahinlinin fiyatı bu yıl beş lira oldu. Peki tahinli nasıl yapılıyor? Lezzetli olmasının sebebi nedir? Konu hakkında açıklama yapan tahinli ustası Abdurrahman Tıraş, kullanılan malzemenin öncelikle kaliteli olması gerektiğini söyledi.
E, hamuru tam kıvamında olacak, taze olmayacak. E, kabargın olacak. E, ne diyeyim, tatlandırılmış olacak.
Hı hı.
Bir de yapılışı ince olacak. Demin gösterdiğimiz gibi ince olacak. Yani dar açıp da şey olmayacak, geniş olacak. Yani ince, tel tel olması lazım. Onun için ince yapmamız lazım.
Yapımının çok özen istediğini söyleyen Abdurrahman Tıraş, tahinlinin artık Ereğli'de geleneksel hale geldiğini vurguladı.
E, bu bizim Ereğli'de Ramazan'da herkesin şey arzu ettiği bir şey.
Evet.
Mesela ben mesela e, seksen birden yetmiş birden beri fırıncılık, lokantacılık yaptım. Her Ramazan bu Ereğli'nin şey bizim gelenek olmuş bir şey yani.
Evet. Geleneksel hale geldi. Hı hı.
Evet, tayini iyi olacak, unu iyi olacak, ustası iyi olacak, tayin öyle çıkar.
Evet. Kaliteli olacak diyorsunuz.
Kaliteli tabii. Yani bilecek. Şimdi çoğu eski ustalar var bilmiyor. Yeni yeni yetişmeler bilmiyor. E biz olanını yetiştirdik işte. Ustamız da vardı. O da çalışıyor. Yani bunu yapmak da mı şey ister, marifet ister. Yani özen mesela bir ustayı getir, bunu her usta yapamaz.
Evet.
Yani marifet yani bunu yapmak bayağı marifet.
Evet. Ve eee, siz de epeydir yıllardan beri yapıyorsunuz.
Vallahi işte biz de yıllardan beri yapıyoruz. Millete damak tadı veriyoruz. Beğeniyorlar. Hani biz de memnunuz müşterilerimizden.
Evet. Peki ustam bu yıl tahin ne kadar?
Bu yıl tahinli beş lira. İki senedir dört liraya satıyorduk. Fırıncılar <laughs> rayiç almamışlar geçen sene. Bu sene beş lira şey yaptılar.